Tek bir magnezyumu bir şeye odaklamak da çok doğru değil aslına bakarsanız. Hani işin aslı hangi magnezyumu alırsanız alın aslında çalışır. Ben açıkçası tablet formlarını kesinlikle önermiyorum. Bu noktada kapsül formları benim için birinci tercihim. Uyku kaçırıcı bir magnezyum ben bilmiyorum.
Hocam, magnezyumu besinlerle yeterli olarak alamadığımızda, destek olarak kullanmak istediğimizde nelere dikkat etmeliyiz?
Burada tabii hangi magnezyumu tercih edeceğiz? Tek bir magnezyumu bir şeye odaklamak da çok doğru değil aslına bakarsanız. İşte yok beyin sağlığı için ille şunu, yok şu için bunu şeklinde. Hani işin aslı hangi magnezyumu alırsanız alın aslında çalışır. Ama bazıları daha iyi çalışır. Kritik nokta ne için kullandığımıza bağlı. Magnezyum sitrat, magnezyum glisinat, treonat, taurat, malat. Hepsi evet bütün vücudumuzdaki bütün dokulara geçer. Hepsi beyine geçer ama bazı formlar bazı alanları daha çok sever, daha çok geçer. Tablet formu mu, kapsül formu mu, şase mi, hangisini tercih edeceğiz? Tablet formlarının büyük oranda erime problemi olduğunu ben hastalarımdan da gözlemliyorum. Bu noktada kapsül formları benim için birinci tercihim. Uyku kaçırıcı bir magnezyum ben bilmiyorum.